İsmini yakınlarındaki değerli madenlerden alan ve geçmişi milattan önce 3500'lü yıllara geri götürülen tarihi Gümüşhane ilimizin merkez ilçesine bağlı Güvercinlik köyündeyiz. Yer yer yeşil başlı dağlarla komşu çıplak dağlar çevreliyor Güvercinliği. Huzurla da çevrelenmiş belli. Bir sükunet hakim varış yolumuza ve bu yollar heyecanlandırıyor bizi. Öyle güzel ki gitmesi, varacağımız yere varmayı heyecan içerisinde bekliyoruz. Ve her seferinde aynı şeyi tekrarlıyoruz. İyi ki çıkmışız yola. İstanbul'un nüfusu yoğun ilçesi Ümraniye'de oturan vatandaşlarımızı baba ocaklarına, köklerinin dayandığı topraklara ulaştırmak için yollardayız biz ve bu seferki noktamız işte burası. Güvercinlik, Gümüşhane merkeze 40 kilometre uzaklıkta. Vavuk Dağı geçidi üzerinde Bayburt'la sınır. Bayburt'la Gümüşhane'nin tam ortası ve Erzurum'la Trabzon'un tam ortası oluşuyla oldukça stratejik bir noktada. Eski zamanlarda çok fazla yabani güvercin varmış köyde. O nedenle Güvercik adını almış bu köy. Burayı yurt edinen Oğuz boyundan gelme 3 aile tarafından kurulmuş olan Güvercinlik Köyü'nün kuruluş tarihi bilinmiyor. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in Trabzon'u fethinden sonra olduğu rivayet ediliyor. Köy tarih boyunca 3 kez yer değişikliğine uğramış. Şu anda köyün eski yerleşim yerlerinden birini görüyoruz.
Evet, ilk röportajımızı yapma vakti. Köy muhtarımıza söz verelim. Muhtarımız Semra Hanım, 50 yaşında.
Gümüşhane'de 3 muhtarız, 2 köy, bir mahalle muhtarı bayan olarak. Ama çok güzel, çok gurur verici. Bayanların her şeyde öncelikli olması, Sayın Valimiz Kamuran Taşbilek Bey her şeyde çok yardımcı oluyor, öncelik tanıyor. Köyümüze hizmet mükemmel. Bir senede kanalizasyonumuzu, parkemizi, su ishalatımızı yeniledik. Köyümüzün nüfusu yaz kış olarak kışın 5 hane kalıyor ama yazın bayağı yazlıkçılarımız kalabalık geliyorlar. 70-80 kişi oluyor yani yazın ama kışın 5 hane. Köyün imamıyla birlikte 5 hane. Okulumuz çok eski yıkılmış ama yeni okulumuz var. Çocuk olmadığı için taşıma eğitim var. Kaleye taşıma eğitim. Zaten çocuk da olmadığı için okul duruyor. Lojman olarak kullanılıyor. Milli Eğitim tarafından verilmiş kiraya. 35-30 kilometre, 35 kilometre Gümüşhane ile. Orada kalıyorum ben Gümüşhane'de. Eşim imam. Oradan özel idareden işleri takip ediyorum. Gidip geliyorum sürekli burayla irtibat halindeyim. Yani geçim kaynağı yok. Çok nadir 2-3 ev kendi büyükbaş hayvanları için ot biçiyorlar. Başka da yok yani. Maden suyumuz var köyümüzde. Çok eski bir tarihi var. Böbrek taşına, böbrek hastalıklarına, taş düşürmeye bayağı faydası var. Çevre illerden olsun bayağı gelenler oluyor. Çok faydasını görenler oldu. Ben şahsım böbrek taşı düşürmemde çok yardımcı oldu bana. Hiç hayatta içmezken tadı biraz, kokusu değişik, tadı da biraz şey, içmezdim ama onunla birlikte çok büyük bir böbrek taşı düşürdüm yani. Evet, çok faydalı olduğunu söyleyebilirim. Bu belgesel için köyümüze ekibi gönderen Ümraniye Belediye Başkanı İsmet Yıldırım için bütün köyüm adına teşekkür ederim. Çok memnun olduk. Allah razı olsun.
Evet, yolumuza devam ediyoruz. Nereye doğru yol aldığımızı anladınız. Köyün camisine, Güvercinlik Köyü Camii'ne bakıyoruz kuş bakışı. Cami 1966 yılında hizmete açılmış. Ne kadar şirin, tertemiz görünüyor değil mi? Ama içini de merak ettik. Tabii ki gireceğiz. Buyurun.
Duvarları süsleyen renk renk çinileriyle, halısıyla, ahşabıyla harika görünüyor cami. Burası ise köy mezarlığı. Yatanların ruhları şad olsun. Nasıl da güzel akıyor su, gel de içme. Köylüler tuzlu su diyorlarmış bu çeşmeye. Bu bir maden suyu. Harika. Anlatmıştı ya muhtarımız, onun böbrek taşını düşüren ve çevre köylere nam salmış su. İşte bu su. Buralarda çok sevilen bir oyun oynanırken üstüne gittik. İsmi Aşık Oyunu. Bilenler bilirler. Oldukça ama gerçekten oldukça eski bir oyun Aşık Oyunu. Milattan önce 7000'li yıllara geri gidiyor bu oyunun geçmişi. Dede Korkut masallarında da geçiyor. Bu oyun özellikle kırsal kesimlerde erkek çocukları tarafından oynanan bir oyun. Koç, koyun, keçi gibi küçükbaş hayvanların ayak bileklerinden çıkarılan dikdörtgen biçimli dört farklı yüzü olan kemiğe aşık, bu kemikle oynanan oyuna da aşık oyunu denmiş. Aşık atmak ya da cuk oturmak deyimleri de bu oyundan geliyor işte. Geçmiş dönemlerde savaşı kimin kazanacağını tahmin etmek veya düğünlerde masrafların kız ya da oğlan taraflarından hangisince karşılanacağını belirlemek için de oynanırmış bu oyun. Bu geleneğin buralarda yaşatılıyor olması çok güzel.
Davut abimizle sohbet edelim şimdi de. 66 yaşında, 4 çocuğu ve bir torunu var abimizin. Bakalım neler anlatacak bize.
Gümüşhane Güvercinlik Köyü doğumluyum. Bu köyün eski köy olmak şartıyla tam dolu olup oradan yeni yerleşim yerine göçü inişine kadar her şeyine bilgisine sahibim. Yaşım 66, İlkokul 3'ü burada kendi köyümde okudum. Yani eski köyde, eski yerleşim yerinde okudum bir sene. 65'te eski köyden buraya taşındık. 65'ten sonra eski köye 3 kilometre kış demeden, kar demeden 2-3'ü orada okudum. Eski köyde. Tabi ondan sonra 4-5 eğitim başladı. Bizim burada eğitmen olduğu için her 3 senede bir devrediyor. Biri alıyor 3'e kadar okutuyor. Onları bırakıyor, ikinci devreye alıyor. Bizde öğretmen olmadığı için yakın komşu köyümüz Kılıçveren köyüne, orası da 3 kilometre buradan. 2 senede 4'ü 5'i orada okudum. Eğitim 4-5 bitirdikten sonra tabi bu arada bu eğitimler sırasında ömrümüz 4 yaşımızda başlayıp kuzu çobanlığıyla, kuzu yani bu köylerde yaşayıp da çile çekmeyen insan çok zor. Kuzu çobanlığıyla, yazın kuzu çobanlığı veyahut hodaklık dediğimiz öküz otarma gibi şeylerle yazın geçirip kışın eğitimimizi devam ettirdik. Babalarımız bu köyden 7-8 kilometre uzaklıklara gidip aşık oynadıklarına şahitiz, dinledik yani. Ki zamanın meşhur oyunları. Misket oynardık. Bahar geldiği zaman da tabiatın bize sunmuş olduğu bazı şeyler vardı mesela. Yemlikler, çayırlarda toplanan işte ebeme ekmeği dediğimiz otlar, atayakları çayırlarda biten, çayır soğanları. Yani her mevsimin, her şeyin bir yiyeceği mutlaka olurdu burada. Yazın farklı, işte güze doğru, sonbahara doğru kuşburnusu, ahleti, bunlarla beraber, bunlar da işte kuşburnudan reçel ihtiyacını görürler. İşte kışa hazırlık.
Sohbet için teşekkür ederiz. Yola devam. Evet, ne güzel taştan bir eve rastladık. Yıpranmış da olsalar bizim gönlümüz hep bu eski evlerde. Çok güzel görünmüyorlar mı sizce de?
Kimler koydu taşlarını üst üste? Kimler kardı harcını eski ev? Ya o insanlar neredeler şimdi? Ya odanda dünyaya gelen çocuklar büyüdüler değil mi? Yuva kurup her biri uçtular gittiler senden. Kına gecelerinde ışıldadı bahçen. Ölümlerde dualar kapladı duvarlarını. Yorgunsun belli. Ama yine de bırakma bizi. Dayan. Sen geçmişimizsin bizim. Oh! Mis gibi görünüyor meyveler dallarında. Meyve ikramını geri çevirir miyiz hiç? Çok teşekkür ederiz. Gelmişken mısır da toplayalım. Haşlayalım ama olur mu? Evet, son röportajımızı Zekeriya abimizle yapalım.
Gümüşhane Güvercinlik Köyü doğumluyum. Ümraniye Gümüşhane İl Dernek Yönetiminde başkan yardımcısıyım. Aynı zamanda Federasyon Yönetim Kurulu üyesiyim. 1, 2, 3. sınıfa kadar eğitmen hocalardan okuduk. 4-5'i normal öğretmenlerden okuduk. O dönemlerde burada kuzu otardık. Okula gitmediğimiz dönemler. Okul dönemde okula devam ettik. Hayvancılık yapıyoruz. Bizim burada zaten başka öyle bir gelir kaynağı yoktu. Ancak kendi işte otunu, ekinini çok kere de yani ot ekin ihtiyaçlarını karşılamadıklarını hatırlıyorum yani. Çok bizim buralar fazla verimli değil. İstanbul'a gittik. Orada bu iş makinelerinde önce yağcılık yaptık. Ondan sonra operatör olduk. O esnada şoför olduk. İkisini birden hem şoför hem operatör olduk. Sonra kendimiz araba aldık. Kendi eskiden kamyonculuk yaptık yani. İstanbul içerisinde harfiyat yaptık. Evet, bu programı bize sağlayan Sayın Ümraniye Belediye Başkanımız İsmet Yıldırım'a, eski Federasyon Başkanı, şu an GÜYAD'ın Başkanı, Ümraniye İl Dernek Başkanı Sayın Tahsin Söğüt'e çok teşekkür ediyorum. Bize böyle bir imkanları verdiği için. Bütün GÜYAD'daki yönetimdeki arkadaşlarıma da ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Ne güzel bilgiler edindik. Çok okuyan da bilir, çok gezen de. Gezen eğer gittiği yer hakkında bilgileniliyorsa öğrenilecek o kadar çok şey var ki, değil mi?
İnsanlarımızla tanıştık, sohbet ettik. Onlarla birlikte yedik, şifalı sularından içtik. Geçmişi yad ettik ve çok mutlu olduk. Size de bir şeyler katabildiysek ne mutlu bize. Memleketimizin bir başka güzel noktasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.